Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki Milli Güvenlik Kurulu toplantısı sona erdi. Yaklaşık 3 saat süren toplantı sonrası yapılan yazılı açıklamada Suriye'de yaşanan gelişmelere de vurgu yapıldı. Yılın son MGK toplantısının ardından yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. PKK, KCK, PYD, YPG, FETÖ ve DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere milli birlik ve beraberliğimiz ile bekamıza yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve yurt dışında azim, kararlılık ve başarıyla sürdürülen operasyonlar ile son dönemde meydana gelen uluslararası gelişmeler hakkında kurula bilgi sunulmuştur. Lübnan'da sağlanan ateşkesin kalıcı olması temennisiyle birlikte İsrail'in sınır tanımayan katliamlarına ve saldırganlığına son verilmesi için uluslararası hukuka ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına riayet edilmesinin önemine dikkat çekilmiş. Türkiye'nin Filistin meselesinin adil ve kalıcı bir çözüme kavuşturulmasına yönelik tutumunu sürdüreceğinin altı çizilmiştir. Suriye'de yaşanan son gelişmelerin sivil halkın can ve mal güvenliğine zarar vermemesi için gerekli tedbirlerin alınmasının önemli olduğu ve rejimin kendi halkıyla ve meşru muhalefetle uzlaşması gerektiğini bir kez daha gösterdiği, ülkemizin Suriye'nin toprak bütünlüğü ile birliğinin korunmasına her zaman güçlü destek verdiği ve gereken tüm katkıyı sağlamaya hazır olduğu ifade edilmiş. İstikrarsızlık ortamından istifade etmeye çalışan terör örgütlerine asla geçit verilmeyeceği, milli güvenliğimize ve halkımıza yönelen her türlü tehdidin yok edileceği vurgulanmıştır. Ukrayna'daki savaşa ilişkin son durum ele alınarak uluslararası gelişmelerin meselenin gidişatına yönelik muhtemel etkileri değerlendirilmiş. Savaşın tırmanması eğiliminin önüne geçilmesinin yanı sıra acil bir ateşkes ve adil bir barışa ulaşılmasının önemine dikkat çekilmiştir. Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki müzakerelerde kaydedilen müsbet gelişmelerin barış anlaşması ile neticelenmesi yönündeki beklenti ve temennimiz vurgulanmış, tesis edilecek kalıcı barışın bölgemizdeki tüm aktörlerin menfaatine olacağı kaydedilmiştir.